Kadın milyoner işi denetlemek için otel mutfağına gelir. Ancak ayrılıklarının üzerinden yirmi yıl geçen babasını hatırlar. O patateslerin üzerine etiket yapıştırır. Çocukken babasının sattığı patateslere sık sık etiket yapıştırır. Böylece güzel görünen patatesler daha iyi satılır. Babasının işi günden güne daha da iyiye gider. Fakat bu durum ablasının kıskançlığını uyandırır. Ertesi gün abla bilerek babalarının dışarı çıkmasını bekler ve sonra küçük kız kardeşini saklambaç oynama bahanesiyle mısır tarlasına götürür. Onu insan tacirlerine üç bin dolara satar ve bunu sadece yeni bir elbise almak için yapar. Baba işini bitirip eve döner fakat küçük kızının olmadığını görür. Ablasını bulur ve sorar ama abla küçük kız kardeşinin tarlada oynadığını söyler. Baba bir gariplik sezer. Eski yarasından dolayı aksayarak dışarı çıkar ve kızını arar. Uzun süre arar ama bulamaz. Bu arayış yirmi yıl sürer. yirmi yıl sonra küçük kızını kaybetmenin acısını hafifletmek için tüm ilgisini büyük kızına verir. Abla halka açık bir şirkette çalışır. Baba onun yemek yemeyi unutmasından endişe eder ve ona patates ile yumurta getirir. Ama tam bu sırada ablanın zengin erkek arkadaşı ortaya çıkar. Ablası yüzünü kurtarmak için babasını iter ve erkek arkadaşını karşılamaya gider. Yere saçılan patateslere bakan adam bir anda uslu küçük kızı aklına getirir. Ama o bilmez ki küçük kız kardeşi kaybolduktan sonra kurtarılır ve varlıklı bir aile tarafından evlat edinilir. Şimdi New York'ta ünlü bir C E O olur ama kayıp babasını asla unutmaz. O gün otelde işi denetlemek için geldiğinde tesadüfen patatesleri görür. Meğer babası tüm bu yıllar boyunca patates dağıtarak para kazanır. Müdür bu kişinin az önce buradan ayrıldığını söyler. Küçük kız kardeş hemen peşinden koşar. Aynı zamanda zalim abla otelinde erkek arkadaşının ailesiyle buluşur. Baba büyük kızının sesini duyar ve içeri girer ama abla ona dilenci der. Fakir babasının erkek arkadaşının ailesi önünde yüzünü karartmasını istemez. Bu yüzden garsonu çağırır ve babasını dışarı attırır. Baba son derece üzülür. Bu sırada küçük kız kardeş babasını bulamadan geri döner. Tesadüfi bir ayak burkulması yıllar önce ayrılan baba ile kızın ilk kez karşılaşmasına vesile olur.